Değerli gezginler, şu anda Şems-i Tebrizi'nin camisinin bahçesindeyiz. Görmüş olduğunuz cami 1510 yılı eseridir. 1510'dan önce burada bulunan cami çeşitli sebepleriyle yıkılınca son şekli 1510 yılında verildi. Mevleviler açısından bir zaviyedeyiz. Zaviye, dergah ya da tekkenin küçüğü olup üzerinde bulunmuş olduğunuz bahçe zaviyenin hamuşan yeri idi. Mevlevi literatüründe hamuşan mezarlık anlamına gelir. Belli bir süreliğine susmuşları ifade eder. Hiçbir Mevlevi dergahında, hiçbir Mevlevi zaviyesinde ne mezarlık kelimesi vardır ne de ölü kavramı vardır. Belli bir süreliğine susmuşlar, yani hamuşan. Camimizin içerisine girdiğimizde tam karşınızda Şems-i Tebrizi'nin sandukasını görmektesiniz. O sandukanın hemen altında ise bir kuyu vardır. Değerli gezinler, genelde Şems-i Tebrizi'nin Hazreti Mevlana'nın küçük oğlu Alaaddin'in de aralarında bulunmuş olduğu bir çete tarafından kıskançlık yüzünden öldürüldüğü rivayet edilir. Oysa ki değerli gezinler, Şems-i Tebrizi öldürülmedi. Şems-i Tebrizi Kimya Hatun ile de evlenmedi. Bu bilgi kirliliğini temizlemenin en doğru yerine gelmiş bulunmaktayız. Şems-i Tebrizi Konya'ya geldi, Hazreti Mevlana ile tanıştı ve Hazreti Mevlana ile çok ciddi hem paylaşımlar hem de münakaşalar geçirdiler. Çünkü o ana kadar Hazreti Mevlana hissetmediği bilgileri Şems-i Tebrizi aracıyla hissetti. Şems de Mevlana'dan hayatı boyunca hiç duymadığı bilgi derinliğine dair sözleri duydu. Doğaldır. İnsanoğlu bilmediği bir şeyi duyarsa ve görürse şaşırması. Her ikisi de şaşkınlık yaşadı. Mevlana aşka dair şaşkınlık yaşadı. Şems ilme dair şaşkınlık yaşadı. Şems-i Tebrizi'nin Konya'dan ayrılmasının sebebi Mevlana'ya hissettirdi, Mevlana'dan öğrendi. Ama öğrensen de, hissetsen de onu hazmetmek gerekir. O yüzden Şems'in Konya'dan ayrılmasının sebebi tüm bu öğrettikleri ve öğrendiklerini karşılıklı hazmedebilmeleri içindir. Şems gitti, Halep'e gitti. Ama daha sonra Hazreti Mevlana Şems'ten daha fazla Şems'e ihtiyaç duyacaktır. Çünkü Şems Mevlana'dan ilim öğrendi. İlmi hazmetmek kolaydır ama aşka dair olan bir şeyi hazmetmek daha zordur. Diyecektir ya, güneşim gitti, ayım gitti, şu bedenim sapsarı olmaya başladı. Aşkın sıcaklığı kendisinden uzaklaşınca solmaya başlayacaktır. Ve oğlu Sultan Veled'i Halep'e gönderdi gelsin diye. Dostlar, değerli gezginler, kaynaklar der ki Hazreti